Yaşasın Taksim direnişimiz! Yaşasın Taksim direnişimiz! Yaşasın Taksim direnişimiz!
Geleceğe çalınan üniversitelerin, üniversitelilerin, gençlerin direnişiyle, direnişinin sesiyle inledi Taksim'e çıkan bütün sokaklar. Biz de Taksim iradesini sürdürmeye devam edeceğiz. Tutuklanan elli arkadaşımızı da alacağız. Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
bir Mayıs alanı, Taksim Meydanı.
bir Mayıs alanı, Taksim Meydanı. bir Mayıs alanı, Taksim Meydanı.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Tutsaklara özgürlük. bir Mayıs'ta Taksim'e tutsaklara özgürlük. bir Mayıs'ta Taksim'e tutsaklara özgürlük.
Yürüyüşü üç beş barikatla, üç beş tutuklamayla, ev baskınlarıyla, gözaltılarla, tehditlerle durdurulamayacak. Bunu dosta da düşmana da göstereceğiz. Bizim Taksim yürüyüşümüz sürüyor. Taksim Meydanı bir Mayıs Meydanı'dır. Şimdi evleri bastılar. elli arkadaşımızı tutsak ettiler. Aramızda duvarlar var. O duvarlar oldukça, arkadaşlarımız içeride oldukça bizim o duvarın hangi tarafında olduğumuzun hiçbir önemi yok.
Bizim Taksim yürüyüşümüz, Taksim irademiz tutuklanamadı. Bizim Taksim irademiz firarda gidecek ve Taksim meydanına girecek. Bunu göstereceğiz. Biz bu güce sahibiz. Taksim meydanının bir Mayıs alanı olduğunu milyonlarla göstereceğiz.
bir Mayıs'tan Taksim'e tutsaklara özgürlük.
bir Mayıs'ta Taksim'e tutsaklara özgürlük. Emekçilerin, gençlerin, kadınların, tüm ezilenlerin en temel siyasi taleplerini haykırdığı, devrime yürüdüğü meydandır. O meydan bizi çok iyi tanıyor ve herkes bizi çok iyi tanıyor. Nasıl Gezi Parkı'na girdiysek, orada nasıl bir topçu kışlası bugün yoksa işte söylüyoruz. Bizim zaferimizin ilanı orada duruyor. Nasıl söküp atacaklar? Nasıl bizi oradan söküp atacaklar? Şimdi artık bu Taksim yürüyüşü sadece bir günden ibaret olmayacak. Sürekli her gün arkadaşlarımızı da alarak güçlü şekilde o Taksim meydanına gireceğiz. Burada bu irade var. Burada en güçlü şekilde Taksim'e özgürlük, arkadaşlarımıza özgürlük diyecek irade var. Burada o barikata yüklenecek yüzler var, binler var, milyonlar var. Bunu göstereceğiz, Taksim'e gireceğiz. O meydanın bizim olduğunu herkese göstereceğiz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Barikatın önünde elli kişi değil, binler vardı. Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca emekçinin kalbi, ruhu vardı. Şimdi bu irade tutuklanmak, bastırılmak isteniyor. Ama başaramayacaklar. Göreceksiniz, her yıl yürüyüşümüz daha güçlü olduğu gibi önümüzdeki yıl bir Mayıs'ta Taksim Meydanı'nı nasıl dolduracağımızı göreceksiniz. O meydanda haykıracağız. Bu zaferi oradan, Taksim Meydanı'ndan ilan edeceğiz. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Taksim'e, tutsaklara özgürlük. bir Mayıs'ın üstünden on gün geçti. bir Mayıs günü İstanbul'da iki ayrı fotoğraf ortaya çıkmıştır. Bir yanda korkunun, bir yanda direnişin fotoğrafı vardır. Ümüklerine çökülmeye çalışılan işçilerden, özgürlüklerini savunan kadınlardan, geleceklerini eline almak isteyen öğrencilerden, inancına ve kültürlerine sahip çıkanlardan, doğasının ranta peşkeş çekilmesine karşı olanlardan, geriye atacak bir adamı kalmamış emeklilerden, İktidarın soykırımcı İsrail'le işbirliğine karşı Filistin halkının yanında olmasından korkanlar İstanbul'da adı konulmamış bir OHAL ilan etmiştir. Milyonlarca insanın emeği ve özgürlüğü için Taksim'de bir Mayıs meydanında buluşma ihtimali dahi saraya metrobüs duraklarını kapattırmış, caddelerdeki trafiği durdurtmuştur. Saray bir stadyum dolusu polisi görevlendirmiş ve hatta trafik polislerine bile çevik kuvvet kıyafetleri giydirmiştir. Bu korku iktidarın açlık ve sefalete mahkum etmeye çalıştığı milyonlardan, sıtmayla ölüm arasında sarkaca çevirdiği yaşamlarımızdaki öfke, öfkeden, bu öfkenin bir Mayıs'ta Taksim'de yan yana olmasından duyduğu korkudur. O gün Bozdağ kemerinin altına kurulan barikat, sarayın bu halktan, onun ayağa kalkma ihtimalinden duyduğu korkuyu örtemez. Bu korku son on günde elli arkadaşımızı bir Mayıs'a katıldığı için, Taksim'e yürüdüğü için tutuklamıştır ama nafiledir.
bir Mayıs'a Taksim'e tutsaklara özgürlük.
Taksim'e yürümek istediği için gözaltına alınan arkadaşlarımız milyonların insanca yaşam talebine sahip çıkmıştır. Taksim'e yürümek istediği için gözaltına alınan arkadaşlarımız eşit, özgür ve kardeşçe yaşanacak yarınlar talebine sahip çıkmıştır. Tutuklanan arkadaşlarımızın talebi hepimizin talepleridir. Milyonların talebidir. Milyonları yargılayamazsınız. Taksim'i de arkadaşlarımızı da alacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu
Mayıs alanı Taksim Meydanı'dır dediği için üç Mayıs'ta başlayan ev baskınlarıyla gözaltına alınan, ardından tutuklanan yirmi beşi üniversiteli elli kişi için gözaltılar, baskılar, tutuklamalar bizi yıldıramaz demek için bugün buradayız. Bizler üniversiteliler olarak kayyum rektörlere, geleceksizliğe, güvencesiz ve yetersiz yurtlara, kariyerizme karşı hep tüm ezilenlerin mücadele olan alanı olan Taksim'e özgürlüğümüz için, bedenlerimiz için, beslenme ve barınma haklarımız için yürüdük. Sadece tutuklanan elli devrimci değil, hepimiz oradaydık ve hepimiz önümüze dikilen barikatların üstüne yürüdük. Bugün bizlere saldıranlar bilsin ki bizler tutuklanan elli arkadaşımızın adını sokak sokak, kampüs kampüs, meydan meydan yükseltmeye devam edeceğiz.
bir Mayıs'a Taksim'e, tutsaklara özgürlük.
Ne ev baskınlarınız, ne gözaltılarınız, ne tutuklamalarınız bizleri yıldırabilir. Tüm arkadaşlarımızı alana kadar mücadelemiz devam edecek. Taksim'i, üniversiteleri ve tüm tutsakları özgürleştireceğiz.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Buluştuk. Çağlayan Adliyesi önünde arkadaşlarımızı sahiplenmiştik. Bugün kent meydanında buluşmamızı gerçekleştirdik. Bu buluşmalarımız sürecek. Biz arkadaşlarımızı alana kadar bu buluşmaları sürdüreceğiz. Arkadaşlarımızla beraber Taksim'e yürümek için mücadelemizi de sürdüreceğiz. Onları alıp onlarla birlikte kent meydanlarını kuşatacağız. Biz ekonomik zorluklar altında, yokluk, yoksulluk altında ezilen işçilerin, emekçilerin mücadelesini taşımak için onların bilincinde, tarihsel mücadelesinde en önemli duraklardan biri olan Taksim Meydanı'na yürümek istedik. Hepimiz oradaydık. Biz milyonlarca emekçinin sefalet düzenine boyun eğmemesini, eğmediğini göstermek için yürüdük. Yürümeye devam edeceğiz. Biz bize dayatılan kemer sıkma politikalarını kabul etmiyoruz. Krizi çıkaranların faturayı bize kesmesini kabul etmiyoruz. İşte elli arkadaşımız da kabul etmedi, yürüdü, tutukladılar. Bastır, bastıracaklarını zannediyorlar. Ne olacak? Biz sefalet düzenine boyun mu eğeceğiz? Biz bu yokluğa, yoksulluğa, bir avuç zenginin sömürüsüne boyun mu eğeceğiz? Neyi kazanabildiler? Bugünden sonra daha güçlü yürüyeceğiz. Şimdi artık elli arkadaşımıza daha güçlü bir sözümüz var. Yürüyüşümüz her gün daha güçlenerek, onları da alarak yokluğa, yoksulluğa, ekonomik zorluklara, baskıya, krizin faturasını bize kesilmesine, kemer sıkma politikalarına karşı güçlü olarak yürüyecek. Biz bizden çalınan her şeyi geri alacağız. Bizden çalıp servetlerine servet katanlardan o bizim üzerimizden zenginleştikleri bütün serveti alacağız. Bizden çaldıkları Taksim Meydanı'nı geri alacağız. Bizden çaldıkları yürüyüş hakkını da geri alacağız. Hepsini, hiçbirini bırakmayacağız. Hepsini geri alacağız. Bugün aramızda H D P, e, DEM Parti vekilleri Kezban Konukçu, Özgür Saki, Cengiz Çiçek var. Onun dışında buraya gelen, katılan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda İstanbul Emek, Barış, Demokrasi Güçlerinin yürüyüşü sürüyor. Aydınlara, sanatçılara, vekillere, herkese bu çalışmanın, bu kampanyanın bir parçası olmaları gerektiği çağrısını yapıyoruz. Taksim yürüyüşüne katılma çağrısı yapıyoruz. Bir platformun parçası olmaya değil, Taksim'e yürümeye, o barikata bir daha yüklenmeye çağırıyoruz.
Kurtuluş yok. Daha çok yol yürüyeceğiz. Hep birlikte Taksim'e gireceğiz. Bugün burada basın açıklamamız sona erdi. Taksim yürüyüşümüz sürüyor. bir Mayıs'a Taksim'e!